Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. MasterChef 2025 sezonunun ilk takım oyunu bu akşam oynanacak. Bu oyunu hangi takım kazanır ve kaybeden takımdan haftanın ilk eleme adayı kim olur? Bu videoda bununla ilgili kendi analizimi sizlerle paylaşmaya geldim. Ayrıca bu hafta hangi takım kazanacak, gelecek olan bilgiyi ve neredeyse %100 emin olduğum bilgiyi sizlerle paylaşmaya geldim. Destek için kanalımıza abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Şimdiden teşekkürler. MasterChef'in bu sezonunda ilk kaptanlığı kazanan yarışmacı Gizem oldu. Gizem karşısına kırmızı takım kaptanı olarak İlhan'ı seçti. İlhan ve Gizem karşılıklı olarak birer birer yarışmacı aldılar kendi takımlarına ve takımları kurdular. Bu akşam yarışmacılar meze çeşitleri yapacaklar. En iyi ürünleri yapan, tabakları çıkaran ve en çok puanı alan yarışmacılar kazanan takım olacaktır. Bu akşamın fragmanına baktığımızda kırmızı takımı birazcık daha sakin ve uyumlu görüyorum. Ayrıca mavi takıma baktığımızda Tunahan yanlışlıkla şefe, şef değil kaptana çift adım yaptırıyor ve bu yüzden mavi takımda bazı sorunlar yaşandığını ve çift adım olduğunu ve Tunahan'ın tekrardan ürüne başladığını görüyoruz. Bu yüzden ben mavi takımda birazcık daha gerginliklerin fazla olacağını ve bazı yemeklerin sorunlu olacağını düşünüyorum. Ve ayrıca Somer Şef'in bir yerde yaktın beni dediği bölümde mavi takıma doğru baktığını görüyoruz. Orada da büyük ihtimalle bir yemeğin acısı birazcık fazla olmuş. Bu yüzden benim kendi analizime göre bu akşam %90 kazanan kırmızı takım olacaktır. Mavi takıma baktığımızda ise çift adım yaptıran Tunahan çok yüksek ihtimalle eleme adayı olabilir. Ayrıca takıma son seçildiği için de potaya gidebilir. Fakat Merve ile İrem'in de yazılma ihtimali var. Dediğim gibi eğer mavi takım kaybederse %70 Tunahan aday olacaktır. Eğer Tunahan olmazsa bile Merve ile İrem'in aday olma ihtimali çok yüksek. Tabii ilk gün olduğu için kimin tabağı geçmezse büyük ihtimalle o aday olacaktır. Sizce hangi takım kazanır ve ayrıca videonun başında da söylediğim gibi bu hafta gelen bilgiye göre haftayı galibiyet ve üstünlükle bitiren takım kırmızı takım olacaktır. Şimdiden tebrik ediyoruz. Ve sizler de bizleri izlediğiniz için teşekkürler. Kendi fikirlerinizi de yazabilirsiniz. Destek için kanalımıza abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. İyi günler.